Merhabalar arkadaşlar, Zümre'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz pastanın süslemelerini hangi şeker hamurundan yaptığımın tarifini vermek istiyorum. Çünkü bildiğiniz üzere şeker hamuru çok yumuşak bir hamur ve sert ve kuruyabilen bir yapıya sahip değil. Yani bu durumda eğer süslemeleri yaptığımız zaman şekilleri çok çabuk bozulacaktır ve istediğimiz hızlılıkta kurumadığından dolayı, belki de hiç kurumadığından dolayı, sonuçta kurursa pastayı kesemeyecek olduğumuz için kurumaması bir yönden daha iyi şeker hamurunun, ama süslemelerde kuru bir hamura ihtiyacımız var. Süslemeleri daha kompakt bir şekilde şekil verebilmek için ve bir an önce kurumasını sağlayabilmek için, devam edebilmek için kuru bir şeker hamuruna ihtiyacımız olduğu için de <laughs> o yüzden sizlerle bu tarifi paylaşmak istiyorum. Şimdi hemen malzemelerimizi sayalım, ardından da yapılışına geçelim. 250 gram elenmiş pudra şekeri, bir büyük boy yumurtanın sadece akı 40 gram kadar geliyor yaklaşık, 2 yemek kaşığı da karboksimetil selüloz, bir tutam da tuza ihtiyacımız var. İlk etapta mikserimizin içerisine yumurta akını ve tuzu ilave ediyoruz. Tuzu ilave etmemizin sebebi ise yumurtanın içerisindeki moleküllerin daha çabuk parçalanmasını sağlıyor ve daha çabuk köpürmesini sağlıyor. Bu iki malzemeyi bir müddet en yüksek ayarda güzelce çırpıyoruz. Moleküller parçalandıktan sonra diğer işleme geçiyoruz. Yaklaşık bir 30 saniye kadar çırptıktan sonra makinamızı en yavaş ayarına ayarlıyoruz ve kaşık yardımıyla pudra şekerimizin 4'te 3'ünü ilave ediyoruz. Geriye kalan 4'te 1'ini de kenara alıp bir sonraki işlem için bekletiyoruz. Şimdi azar azar ekleyelim pudra şekerini topaklanma oluşmasın diye. Ve kenarda biriken pudra şekerlerini de ara ara sıyırabilirsiniz içerisine. Gördüğünüz gibi hemen hemen bütün pudra şekerini karıştırdıktan sonra içerisine CMC tozunu ilave ediyoruz. Karboksimetilselüloz tozunu yani. Gene aynı şekilde makinemizi çalıştırır vaziyetteyken, yani en düşük ayarında çalışırken azar azar dikkatlice CMC tozumuzu ilave ediyoruz içerisine ve uzun bir müddet bu şekilde çırpmaya devam ediyoruz. Ve videoda da gördüğünüz üzere çok daha sağlam bir yapıya sahip oldu şu anda. CMC tozunu ekledikten sonra bu aşamada bırakıyoruz ve diğer işleme geçiyoruz. Kenara ayırdığımız pudra şekerini tezgahımızın üzerine aldıktan sonra çırptığımız karışımı da üzerine ilave ediyoruz.
Yoğurma işlemine geçmeden önce ellerimizi güzelce yağlamamız gerekiyor. Yapışmasını istemeyiz çünkü çok zor yoğrulacaktır. Ben burada palmin yağını tercih ettim. Çünkü palmin hiçbir şekilde ne kokusu ne de aroması var. Tereyağını pek tercih etmiyoruz. Zeytinyağını, sıvı yağını aynı şekilde ama margarini kullanabilirsiniz. Kokusu çok ağır olmayan yağları tercih etmenizi tavsiye ederim. Bulabilirseniz palmin soft'u da deneyebilirsiniz. Evet, ellerimizi güzelce yağladıktan sonra dikkatli bir şekilde elimize yapışmaması için dışarıdan içeriye doğru hamuru yoğurmaya ve kenara ayırdığımız pudra şekerini yavaş yavaş yedirmeye gayret gösteriyoruz. Böyle fazla bütün elime içerisine sokmuyorum. Böyle azar azar yapıyorum. Biraz kendini toparladıktan sonra da zaten göreceksiniz. Bütün pudra şekerini hamurumuz toparlamaya başlıyor. Gerektikçe elinizi de azar azar yağlamaya özen gösterin. Çünkü yapıştıkça yoğurması daha zorlaştığı için hamurun elinize yapışmaması için gerektiği zaman azar azar yağ kullanabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi biraz daha pudra şekeri ekliyorum. Pudra şekerini her zaman eleyerek ekleyin. Pastalarınızda da olsun, keklerinizde de olsun. İçerisinde pütürcükler oluşmasın diye. Çok fazla değil, 2 yemek kaşığı ortalama bir pudra şekeri eklemişimdir. Çünkü hamur daha hala çok yumuşak ve yapışkan bir yapıya sahipti. Bu tabii ki içerisine kattığımız yumurtanın akın büyüklüğüyle alakalı bir durum. Elimden geldiği kadar sizlere tam ölçülü tarif vermeye çalışsam da gördüğünüz gibi 3 aşağı 5 yukarı bazı oynamalar olabiliyor. Bu yumurtanın akın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişebiliyor. Dediğim gibi hamurun hissiyatına göre yaptıkça anlayacaksınız zaten. Elle yapışmayan güzel bir hamur elde edeceğiz. O yüzden pudra şekerini eklerken dikkatli davranalım. Fazla eklediğimiz zaman hiçbir şey değiştiremeyiz ama azar azar eklersek doğru orantıyı, doğru kıvamı yakalayınca bırakabiliriz. Tabii birazcık da yoğurmamız gerekiyor. Yoğurdukça kıvam oluyor çünkü. Hani bunu belki ilk denemede değil ama ikinci denemede ne demek istediğimi çok daha net anlayacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi hamurum kendini bayağı güzel toparladı. Tezgahın üzerindeki kalıntıları da kazıdıktan sonra hafif bir yağlıyoruz. Tezgahı elimizde aynı şekilde ve güzelce tekrar yoğurmaya özen gösteriyoruz. Çok pürüzsüz, ele yapışmayan, yumuşacık, sünebilen bir yapıya sahip olana kadar. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir hamur elde ettik. Gayet elastik bir şekilde bu hamurla dilediğiniz her türlü şekli verebilirsiniz. Çok çabuk kuruyacağı için şimdi bunu 4 eşit parçaya böleceğiz ve her birini ayrı streç folyoya sarıp hava almayacak şekilde paketlememiz gerekiyor. İster bir kutuya koyun, isterseniz tekrardan dördünü birden sardıktan sonra bir poşete koyabilirsiniz.
Kullanacağınız kadar model hamurunu elinizin ısısıyla bir güzel yoğuruyorsunuz. İhtiyacınız olan miktar kadar kopartıyorsunuz ve silikonu yapışmaması için pudra veya nişastayla pudraladıktan sonra bunu görmüş olduğunuz gibi bir tülbent yardımıyla da yapabilirsiniz. Sadece kullanacağınız parçayı o bölüme güzelce bastırıyorsunuz. Şeklini zaten görüyorsunuz, hemen çıkıyor. Ve pudra sayesinde de içerisine yapışmıyor. Fazlalık olan kısımları elinizle sıyırarak kolaylıkla çıkartabilirsiniz. Daha temiz bir görüntü için neşter yardımıyla da kesip atabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi model hamurunu istediğim kadar incelikte açabiliyorum. Hiçbir şekilde yırtılma olmuyor. Ve bunu istediğim inceliğe getirdikten sonra herhangi bir kağıttan şablon kesip ona göre şekillendiriyorum. İstediğiniz her şekli verebilirsiniz. Üzerine baskı harflerle yazı yazabilirsiniz. Çizgiler atabilirsiniz. Çok çabuk kuruyor yalnız, ona göre hareket etmeniz gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi ben şekli verdikten sonra yazısını yazdım. Üzerine toz gıda boyasıyla, gümüş renginde, metalik renginde gıda boyasıyla renklendirdikten sonra pastamızın üzerine yerleştireceğiz. Pastamızı da şimdi göstereceğim. Tekrardan onun tacını da aynı şekilde model hamurundan yaptım ve çok çabuk kuruyor. Sadece devrilmemesi için şu anda desteği var. Onun haricinde çok çabuk kuruyan bir hamur. O yüzden elinizi çabuk tutmanız lazım onunla çalışırken ve kopardığınız ve kullanmadığınız hamuru da tekrar geri streç folyoya sarıp kenara almanız gerekiyor. Şimdi son olarak pastamızın son haline de bir göz atalım. Gördüğünüz gibi tacı olsun, isim şeridi olsun hepsi yerli yerinde duruyor. Hiçbir şekilde bozulma, kayma, eğilme gibi şeyler söz konusu değil bu hamurda. Sadece dikkat etmemiz gereken bu model hamurunda sonradan bir şekil vermek istediğimizde maalesef ki kırılacaktır. O yüzden modelimizi düşünerek, plan yaparak, çizerek verelim. Sonrasında kurtuluşu olmayacaktır. Evet arkadaşlar, bir tarifinden sonuna geldik. Tariflerin devamını istiyorsanız eğer abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.